Sevgili Boğalar, En Yeni Online YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda iki bin yirmi dördün sizler için nasıl geçeceğini anlatacağız. Sevgili Pınar'cığım, Boğaları nasıl bir yıl bekliyor?
Evet, Boğalar da e, iki bin yirmi dördün şanslı burçlarından bir tanesi. E, Ocak ayında Jüpiter'in retrosu bitiyor ve yirmi altı Mayıs'a kadar da e, Boğa burcundaki seyri artık non-stop devam etmiş olacak.
Oo.
Özellikle bu ilk yarıda Boğalar hayatın her anlamında çok şanslı olacaklar.
Süper.
Evet, o, bu, onlar da bu dönemi mutlaka kullanmaları gerekiyor. Ee, hani atalette bulunmasınlar. Çünkü Jüpiter bir yandan da evet zaten hani, e, keyfine düşkün bir burç.
Yatmayı severler.
Jüpiter'de iyimserlik katacağı için bazı şeyler nasılsa olur şeklinde bir, e, psikolojiye girmeden fırsatları kollasınlar.
Hı hı.
Çünkü bu dönem mutlaka önlerine birçok fırsat gelecektir. Kilo alımına dikkat etsinler. Jüpiter'in büyütme etkisi fiziksel olarak da kilo da aldırabilir.
Hı hı.
Ee, onu da unutmasınlar. Diğer yandan Plüto artık tepe noktalarına geliyor. Yani kariyer alanına geliyor. on dokuz yıllık bir süreç bu ama söyleme, yani te-, en tepe noktaya geldiği için özellikle belirtmek istiyorum.
Hı.
Ee, teknolojiyle ilgili işler, e, boğaların önümüzdeki yirmi yıl boyunca mutlaka hayatlarına katmaları gereken bir iş modeli olsun.
Tamam.
Orada güzel, e, bir avantajlar söz konusu olacak. Bir yükselen boğa olarak sen <laughs> dikkatle dinliyorsun.
Çok dikkatli dinliyorum. <laughs>
Aynen öyle. Ee, dediğim gibi bu şekilde bir sağlam adımlar atsınlar ve uzun vadeli işbirliklerine girmeye baksınlar.
Hı hı.
Çünkü bir yandan da Satürn de onların, e, hedef ve, e, ileriye yönelik plan proje alanına geliyor. Dolayısıyla Satürn geldiği yerde de dediğim gibi sağlam adımlar ister ve uzun vadeli planlar kurmanızı ister.
Hı hı.
E, bir yandan da geldiği alanda bir daralma da yaratacağı için burası aynı zamanda sosyal çevredir.
Hı.
Sosyal çevrede enerjilerini aşağı çeken kim varsa da bu hay-, bu zamanda hayatlarından elenecektir. Gidenlere üzülmesinler. Bir frekans değişikliği olmuştur mutlaka.
Hı hı.
O yüzden bir enerjileri hı hı, birlikte barınamıyordur.
Hayrınızadır bu durum.
Bu şekilde düşünmelerini isterim.
Hı hı.
Ee, ikinci yarıda da Jüpiter, e, para alanlarına gelecek boğalarında. Para alanlarına geldiği zaman da onlar da ikinci yarıda da yine güzel bir etki alacaklar maddi konularda.
E ağzından bal damlıyor diyelim.
Evet, daha çok
Hayır, iki bin yirmi dört için o kadar kötü şeyler dinledik ki. Onun için seninle şu an böyle hayret şeklinde seni dinliyorum şu an. <laughs>
<laughs> e, şöyle kolektif tabii ki çok büyük bir etki veriyor ama biz burç bazındaki nereleri avantajlı kullanabileceklerini, nerede bir daralma olacağına dair bir yol gösterici bir video çekmeye çalışıyoruz.
Hı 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 hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla hayat akarken biz kendi planlarımıza bakmak zorundayız.
Maalesef.
Dolayısıyla da, e, bu şekilde dinlenmesi <laughs> güzel olur.
Kesinlikle çok güzel. Pınar'ı, Pınar'a kulak verin siz diyelim.
<laughs> Evet, moralimizi bozmuyoruz. Mutlu yıllar diliyorum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.